Arkadaşlar biliyorsunuz ki normal Squid Game'de ışıkların kapalı olduğu bir oyun var. Mesela şu an normal oyunumuz böyle. Burada ölenler burada dur- duracak ve izleyebilecek yani içeriği öyleydi eskiden. Şimdi daha farklı yaptık arkadaşlar. Ee, ışıkların kapalı olduğu alanı burada savaşmayacaksınız, yani o ışıkların kapalı olduğu yerde. Şimdi hemen gösteriyorum. Burayı bizim kısa yol için yaptım. Yani buraya normalde siz böyle girmeyeceksiniz. Biz size direkt geleceğiz. Buraya böyle duva-, duvar koyacağız. Ve sizi buraya ışınlayacağız. Siz de buradan böyle duvaracaksınız. Ve böyle bir yere düşüyorsunuz. E, zincirlerin yanından geçebilirsiniz ama hasar alırsınız. Yani siz bilirsiniz. Ondan sonra P V P açacağız. Şimdi size saklanabileceğiniz veya P V P yapabileceğiniz birkaç yer göstereceğim. Şimdi i-, ilk olarak şuradaki arkamdaki buraya sakın ama sakın girmeyin. Neden diye soracaksınız. Mesela şimdi siz, burada birisi geldi size vuruyor. Siz zıpla, zıpladığınızda buradaki örümcek ağlarına takılacaksınız ve hiçbir şekilde çıkamayacaksınız buradan. Çünkü buradan çıkmak imkansız. Ben şöyle göstereyim. Hemen inelim şuradan. Buradan herhangi bir şekilde çıkış yok. Buraya sakın girmeyin, ölürsünüz. Haberiniz olsun. Zaten burada kutumuzda var. İkincisi, e, etrafta gördüğünüz şeylere çok bakmayın. Mesela böyle şeyler var. Ondan sonra saklanabileceğiniz yerler. Bir, buranın üstü var. Diyeceksiniz ki buranın üstüne nasıl çıkacağız? Herhangi bir şekilde merdiven falan yok. O çok kolay. Onun dışında onu en son anlatacağım. Şurada, şu köşede şöyle bir saklanma alanımız var. Burada shift basarsanız hiç kimse sizi görmez. Not, bu şeylerden bu arenaya birkaç tane daha koyacağız. Onun dışında bunları söylemek istemiyorum. Bunları arenaya daha koyacağız. Onun dışında şuraya da bir tane koyacağız. Yani şurada da şöyle bir saklanma alanı olacak. Burada da böyle bir yer olacak. Yine burada da durabilirsiniz. Ondan sonra buraların isterseniz arkalarına geçebilirsiniz. Buranın arkası var. Buranın arkası, buranın arkası var ama geç, buranın arkası yok. Ondan sonra buraya zaten girilmiyor. Kuru kafa var orada. Ondan sonra şimdi buradan buraya kesinlikle atlama yok. Hiçbir şekilde atlayamıyorsunuz. Şey yerimiz, buradan böyle çıkacaksınız merdivenden. Şuradaki yere, yere inerseniz burada çoğu kişinin gelemeyeceği böyle güzel bir yer elde edersiniz. İkinci olarak buradan yine çıkarsanız şöyle bizim buraya mavi bir yer bıraktık. Buradan da niye atlayamadık?
Niye atlayamadığımı anlayamadım ama. Aynen tam atlanabiliyor. Burada da şöyle parkur yapacağız. Buradan böyle dönmeniz gerekiyor. Buradan eğer dönebilirseniz zaten burada böyle bir şey olacak. Buraya böyle bariyer koyacağız biz sadece bazılarını korkutmak için. Buradan da burada herhangi bir şey olmayacak bu arada. Buradan direkt atlayacaksınız. Buradan böyle giderseniz buraya da aynı şeyi koyacağız. Buradan da buraya kolayca geçerseniz burada böyle hemen bir tüneliniz var. Buradan geçiyorsunuz ve geliyorsunuz. Artık mavi yerin üstündesiniz. Ki buradan çıkış yok. Zaten burada istediğiniz kadar bekleyebilirsiniz. Burada bekleyerek şöyle rahat rahat aşağıda olan biten çatışmaları izleyebilirsiniz. Ve buradan da yukarıya gidiş yok. Tabi diyeceksiniz oraya nasıl gideceğiz? O ortada. Buradan böyle kolayca atlayıp ortaya yine geçebiliyorsunuz. Ondan sonra şimdi hemen birkaç yeri de sizin gözünüzün önünde yapalım. İlk yeri şuraya koyacağız. Tabi buraya giren çıkamayacak. Hani gördüğünüz her boşluğa da girmemeniz gerekiyor. Mesela buraya giren çıkamaz. Burayı direkt böyle koyacağız. Mesela buraya birisi girdi mi direkt böyle kalıyor. Hiçbir şekilde çıkamıyor. Ondan dolayı buraya girmeyeceksiniz. Onun dışında şuraya şöyle bir yer yapmayı düşünüyoruz. Buraya şuranın nerede orası? Aynen. Buradaki çarpının yanına da bu tuzaklarını ekleyeceğiz. Yine böyle bir tuzak ekleyeceğiz. Bir de buraya ilk gelen kişi burayı bu kendisi açacak. Burayı kaldırdım bu arada. Burası çok zor olmuştu. Bu kadar. Yani isterseniz bunda kazanabilirsiniz.